Yeni kurulacak merkezde polis ve eyaletlerin anayasayı koruma daireleri arasındaki işbirliğinin geliştirilmesi amaçlanıyor. Almanya İçişleri Bakanı Hans-Peter Friedrich, Anayasayı Koruma Dairesi Başkanı Heinz Fromm ve Federal Suç Dairesi Başkanı Jörg Stirke ile birlikte basın toplantısı düzenlendi. Stirke yaptığı açıklamada Almanya'da her gün iki ya da üç aşırı sağcı şiddet eyleminin düzenlendiğini, bu nedenle şiddet yanlısı aşırı sağcılar hakkındaki bilgilerin kayıt altına alınmasının önemli olduğunu belirterek böyle bir merkezin kurulması konusunda anlaşma sağlanmasından büyük mutluluk duyduğunu söyledi. Almanya Adalet Bakanı Sabine Leutheusser-Schnarrenberger de önemli olanın gerçekten şiddet yanlısı olan aşırı sağcılar hakkında bilgi toplanması olduğunu ifade ederek, sadece aşırı sağcı düşünceye sahip insanların bu merkezde kayıt altında tutulmasının büyük hukuki sorunlara yol açabileceğini yineledi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada geçtiğimiz yıllarda aşırı sağcıların sayısının gerilediğini, ancak şiddete meyilli aşırı sağ eylemlerin arttığına işaret edildi ve aşırı sağla mücadele merkezi ile bu tür meyillere karşı çaba harcandığı duyuruldu.